Bugün taşlarla ilgili temizlik anlatıyor.
Merhaba.
Taşa dök, sil, tertemiz.
Zeynep, okuldan geldik. Şimdi de eve girmek istemiyorsunuz.
Anne arabaya benzin atacağım.
Kumla mı oynamak istiyorsunuz şimdi?
Arabaya benzin.
Evet.
Attım benzin.
Aslarım ben.
Ne kadar çok seviyorsun sen kumla oynamayı Zeynep.
Araba seçimi.
Elleme orayı Hamza, pistir o.
Keşke eve gelseydi.
Çiş.
Eve de çekerdik değil mi videoyu?
Ama Eva gitti teyzesine.
Çişim var.
Şaka.
Şaka yaptım yok.
Burada hiç kedi yok galiba, değil mi?
Evet ama bizde başka bir şey yaparız.
Baktınız mı etrafa?
Eva şimdi kıskanacak.
Kıskanmazsın çünkü benim.
Ama bu kumlar çok temiz değil ki. Hepsi taş.
Neden?
Ya camları kim koyuyor ya?
Evet.
İşte camlar elini kesebilir. O yüzden bence oynamayın bunlarla Zeynep.
Ama biz camları almıyoruz.
Anne camlar nereden gelmiş ya?
Bir şeyler içip atıyorlar, kırıyorlar maalesef.
Bak. Bak şimdi size cam, şimdi ev, şimdi taşlarla temiz bir şey anlatacağım.
Anne.
Kumları dök. Döktük mü?
Anne arkanda bir taş var.
Şimdi de tertemiz oldu.
Anne bu araba.
Artık buraya
Ellerin ne oldu peki? Orası temiz oldu da.
kirlendi ama aynıydı.
Anne. Anne.
Ama silindi.
Hayır sakın.
Eve gidince yıkayacağız.
Hayır sakın. Hamza öyle bir şey yapma. Hamza az kalsın arabaya taş atacaktı.
Adam bana kızar mıydı?
Ne? Kızmak mı? Tabii ki de. İnsanların
Ama içinde bir tane sakız kalmış.
eşyalarına, araçlarına zarar verilmez.
Sakız kalmış.
Gel. Taştı. Ben yiyeceğim ben.
Sakın bir daha öyle yapma, olur mu?
Taş.
Sonra senden çok para isterler, bir de kavga ederler bizimle. Onu atalım. At. Çok pis bir şey o.
Ya.
Pis bir şey o. Hadi eve gidelim artık ya.
Anne bu araba.
Mahallede kimse yok Zeynep. Kedi de yok zaten.
Hayır. Abone olmayı, like atmayı unutmayın diyeceğim.
Bak kediler nerede biliyor musun?
Arkadaşlar daha filmimiz bitmedi.
Bak göstereyim. Bak kediler nereye gitmiş bak Zeynep. Bak kediler şuraya kaçmışlar, görüyor musun? Hepsi orada toplanmışlar.
Görüyor musun?
Oradan herhalde yemek bekliyorlar.
Arkadaşlar birazdan abone olmayı ve like atmayı diyeceğim çünkü eğlence yapıyoruz, tamam mı? Her annem şimdi yapsın videomuzu.
Ana. İşte bir tane daha bir istiyorum.
Bugün okulda neler yaptınız?
Dans ettik, şarkı söyledik. Şöyle bir şarkıyı annem, böyle annem, annem, canım annem, seni
Hamza.
Gece uyutur. Onu çaldık.
Eğlendiniz mi çok?
Evet. Tabii ki de bir de dans ettik.
Anne yiyeceğim, çok güzel.
Ve öğretmen bize grup seçti. Ama tabii.
Hamza acıktıysan hadi eve gidip yemek yiyelim.
Acıkmadım.
Taşlarla karnını doyurma istersen. Hamza neredeyse taş yiyecek.
Taşı çünkü o kirli öyle. Bu küçük taşı da temizleyelim mi? Evet. Bak çok temiz oldu değil mi Şeyma teyze?
Hadi eve doğru gidelim yavaş yavaş.
Hayır.
Hava soğutmaya başladı ama hasta oluruz.
Şimdi çok temiz değil mi? Anne gerçekten oldu bak.
Hadi Zeynep bu kum macerasını burada bitirelim. Evet artık eve gidiyoruz. Çünkü bu kumlar hiç temiz değil.
Ay bu çok güzel yiyeceğim.
Üstümüz. Ay Zeynep düştü, ufak bir kaza geçirdik. Acıdı mı bir yerin? Tamam, olabilir böyle şeyler.
Anne sana küstüm.
Neden? Ya Hamza neden?
Tamam.
Ay.
Anne evde çişim yapacağım. Çişim geldi.
Tamam şimdi gidiyoruz eve. Evet hadi arkadaşlara son bir şey söyleyelim, kapatalım.
Abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.